Şimdi tarih Cumhuriyetimizin yüzüncü yılına erişen siz gençlere görevinizi bir kez daha hatırlatıyor. En zor şartlar altında bile olsanız bütün kalbimizle sizlere inanıyoruz ki bayrağa sahip çıkacaksınız. Vatana sahip çıkacaksınız. Türkiye'ye sahip çıkacaksınız. Cumhuriyete sahip çıkacaksınız. Tıpkı Ergenekon'dan çıkar gibi, tıpkı demir dağları eritir gibi, tıpkı aya doğru başını kaldıran bir bozkurt gibi, tıpkı dört yüz çadırlık Türkmen obasından bir cihan imparatorluğunu çıkaran devasa kahramanlık gibi, tıpkı Samsun'da doğan güneş gibi Türk gençliği yürüyecek, yürüdükçe dosta güven, düşmana korku verecektir. Dedem Korkut'tan esinlenerek niyaz ederim ki yerli kara dağlarınız yıkılmasın, gölgeli kaba ağacınız kesilmesin, taşkın akan güzel suyunuz kurumasın. Rabbim sizleri kem gözlerden, nazarlardan, belalardan, kötü niyetlerden her zaman esirgesin. Bu güzel gençlerin ve bizlerin yüzüncü yıl coşkumuzu yaşama ve yaşatma adına yaptığımız çalışmalarda verdiği destekten ve gösterdiği yakın ilgiden dolayı Belediye Başkanımız Mustafa Palancıoğlu'na çalışmalarımızda ufkumuzu açan, yol gösteren ve her zaman yanımızda olan İl Milli Eğitim Müdürümüz Bahamettin Karaköse'ye ve İlçe Milli Eğitim Müdürümüz Hacı Kaya'ya şükranlarımızı sunuyoruz. Kaç gündür bu program için hazırlanan ve ekip çalışmasının en güzel örneğini sergileyen Hürriyet Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nin değerli öğretmenlerine ve yiğit öğrencilerine teşekkür ediyorum. Ebed müddet olan devletimizde Cumhuriyetimizin nice yüzüncü yıllar kutlamasını diliyorum. Bu duygu ve düşüncelerle Cumhuriyetimizi kuran kadronun liderliğini üstlenen ve ilk Cumhurbaşkanlığımızı yapan Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e, ülkü ve silah arkadaşlarına, bağımsızlığımızın mimarı aziz şehitlerimize Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyorum. Ruhları şad olsun. Büyük milletimizin her ferdinin Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun. Ne mutlu, ne mutlu, ne mutlu.